Ellerimi tut, taşırım onca vicdan. Sabah uyanmak istememek uzun süredir ondan. Bak hikayem basit, derinlik arama yoktan. Uyanmak istemeyen adamların mizacı boktan. Geceden kalanlarla karın doyur kal. Sabahın nimetlerine yüz çevir ve sakın gocunma. Sokaklar açık koğuşlara benzersen sakın konuşma. Bu memlekette göz göze gelmek cinayet sonuçta. Binaya konuşlan bu dört duvar betondan orman oldu. Ciğerlerim bu sigaradan değil tozundan öldü. O kadar fazla ışık var ki gözlerim kör oldu. Sanki cenazem var, etrafımı hep insanlar ördü. İçlerinizi gördüm, utanmadınız gördüm. Susar mısınız? İnkarınız ispatlara döndü. Ismarlama döngünüzden azat ettim kendimi. Umut dev bir meşaleydi, elinizde söndü.
Lakırdılar tavanda, bu muhabbet kapanmaz. Sövmek eyleminde masa başında onca cambaz. Kim ne derse hak ver, racon böyle affet. Ertesinde kim ne bok peşinde kimse bilmez. Lakırdılar tavanda, bu muhabbet kapanmaz. Sövmek eyleminde masa başında onca cambaz. Kim ne derse hak ver, racon böyle affet. Ertesinde kim ne bok peşinde kimse bilmez. Ertesinde kim ne bok peşinde kimse bilmez. Floresanda sinekler, bu dört duvarda pinekli. Dışarıda kalabalık ve dakika başına metrobüs durakta onca farklı suret. Hepsi farklı dertten. Müzdarip ve ben de yer peşinde yanladım giderken. 30 durak saydım, ekran aldı aklı benden. Kaçın şarjı yol boyunca tüketmekten. Her geçen dakika canımı sıktı yolcu anonsu. Etkinlik reklamlarında saçma sapan bir kurgu. İnmek istedim dedim bir taksi çevirsem. Cepte para hesabı sonra dedim yok devam et. Yanımda telefonumda yazdıklarıma göz kesen bir aptal. Gebertmek istedim bir anda sinir sardı yaka boğaz. Birkaç durak kaldı yettiğince terledim. İndiğimde yedim bir ton soğuk atlet tenime yapıştıkça sövmek istedim. Tütünle birleşince ciğerlerim dedim tamam sabret. Lanet lakırdılar tavanda, bu muhabbet kapanmaz. Sövmek eyleminde masa başında onca cambaz. Kim ne derse hak ver, racon böyle affet. Ertesinde kim ne bok peşinde kimse bilmez. Lakırdılar tavanda, bu muhabbet kapanmaz. Sövmek eyleminde masa başında onca cambaz. Kim ne derse hak ver, racon böyle affet. Ertesinde kim ne bok peşinde kimse bilmez. Lakırdılar tavanda, bu muhabbet kapanmaz. Sövmek eyleminde masa başında onca cambaz. Kim ne derse hak ver, racon böyle affet. Ertesinde kim ne bok peşinde kimse bilmez. Lakırdılar tavanda, bu muhabbet kapanmaz. Sövmek eyleminde masa başında onca cambaz. Kim ne derse hak ver, racon.